Gölgeler uzar köşede sessiz bir yemin. Sokak lambası titrer yarım bir heves gibi. Adımlar yankı yapar, beton yutar sesi. Gece bir kara kutu, içinde saklı hepsi. Kaldırımların üstü çiziklerle dolu. Hayallerimiz mi düştü yoksa biz mi yorulduk? Bir kibrit çakar gibi anlık parlayan umut, ama söner rüzgarla yine karanlığa bulut. Ellerimde bir düş ama kayıp bir renk. Yollar hep uzun, var mı sabır ve denk? Yeah, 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 yeah. Ellerimde bir düş ama kayıp bir renk. Yollar hep uzun, var mı sabır ve denk? Yeah, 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 yeah. Gece ışığı yanar ama titrer hep. Hayat dediğim bu biraz gerçek biraz tek. Kalbim çarpıyor hızlı, duyar mısın sesini? Bir adım daha at, belki buluruz izini. Camlar buğulu, içimde saklı sırlar. Bir nefes alır gibi derin ağır anılar. Ruhum dar sokakta duvarlar yankılar. Gece bir bilmece, çözülmeyen sancılar. Bir yıldız düşer belki, tutarız dilekleri. Ama sanki boş bir vaat, kaybolur izleri. Zaman akar sessiz, siyah beyaz rüyalar. Sanki gerçek burada değil, başka bir diyardan. Ellerimde bir düş ama kayıp bir renk. Yollar hep uzun, var mı sabır ve denk? Yeah, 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 yeah. Ellerimde bir düş ama kayıp bir renk. Yollar hep uzun, var mı sabır ve denk? Yeah, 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 yeah. Camlar buğulu, içimde saklı sırlar. Bir nefes alır gibi derin ağır anılar. Ruhum dar sokakta duvarlar yankılar. Gece bir bilmece, çözülmeyen sancılar. Bir yıldız düşer belki, tutarız dilekleri. Ama sanki boş bir vaat, kaybolur izleri. Zaman akar sessiz, siyah beyaz rüyalar. Sanki gerçek burada değil, başka bir diyardan.